Evet hanımlar beyler, şimdi bu videoda sizlerle beraber ne yapacağımızı söylüyorum. Ne yapıyoruz? Çift el dönüş ve inside turn. Artık inside turn'lü bir şekilde kombinasyonlara bağlayabilmeli. Inside turn'le kombinasyonları süsleyebilmelisiniz. Hem beyler hem hanımlar için söylüyorum. Şimdi çift el dönüşte çok basit inside turn ekleyebileceğimiz dönüşlerden bir tanesi. Yani figürlerden bir tanesi daha doğrusu. Yine ne yapıyorum? Boş temel adımla, yani mambo ile başlıyorum. 1, 2, 3. Geçen videoda gördüğünüz üzere ilk 3 sayıda komutumu veriyorum partnerime. 1, 2, 3. Yine herhangi bir tutuş yapmıyorum. Fark ettiyseniz parmaklarım serbest, kapalı ve avuç içlerimi partnerime doğru gösteriyorum. Burada parmak uçlarınızı partnerinizin dönüş yönüne doğru ayarlarsanız elinizi dönüş sonrasında daha rahat bir kontrol sağlayabilirsiniz. 5, 6, 7 partnerim dönüşünü bu yapıyor. 5, 6, 7. Çift el kaldı. Burada önemli olan şey bu çift el dönüş yaptıktan sonra elleri aşağıya indirmemek arkadaşlar. Elleri göğüs hizasında tutuyorum. Yukarıda tutuyorum ki daha rahat bir kontrol sağlayabileyim. Ardından crossbody'ye giriyorum. 1, 2, 3. 5, 6, 7'de inside turn komutu için partnerime elden, hatırla, elden bir ivme veriyorum ve pozisyon almasını sağlıyorum. Yine karşı karşıya kalıyorum. Bir kez daha yapalım. Burada yapacağım şey şu. Dikkatli bir şekilde komutumu düzgün vermek. Burada partnerimin elini tutmamaya özen göstermen gerekiyor. Tutarsan sıkıntı. Bir kez daha. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3 komutumu verdim. 5, 6, 7 sağdan dönüş yaptı partnerim. 1, 2, 3 ve 5, 6, 7 karşı karşıya kaldık. Bunun sonrasında tekrar crossbody'ye girip partnerini aynı pozisyonuna getirebilirsin. Şimdi inside turn dönüşünü özellikle hanımların bol bol tekrar etmesini istemiştim bir önceki videolarda. Crossbody ise, yani bu crossbody pozisyonunda beylerin tekrar etmesini istemiştim. Burada partnerinizle beraber dans dersine geldiğiniz partneriniz olabilir, arkadaşlarınız olabilir, beraber dans dersini paylaştınız.
Ya da Latin gecelerinde bol bol, eğer yeni başladıysanız bol bol bu hareketi tekrar etmeye çalışın. Elden doğru ivmeyle, doğru enerjiyle nasıl inside turn komutu verdiğimizi algılayabilmek, partnerimize göre doğru ivmeyi vermek çok önemli. Neden çok önemli? Misalen gösteriyorum ben şimdi 5-6-7 crossbody'ye girdim. Crossbody'ye girdikten sonra partnerimin hafif bir enerjisi varsa, hafif bir kolu varsa burada çok fazla güçlü bir şekilde öne doğru ittirmeniz partnerinizin dengesini bozacaktır. Yani şunu yaparsanız hem estetik olarak kötü görünür, hem partnerinize heyecan dolu anlar yaşatırsınız. Bundan memnun olmayacağına emin olabilirsiniz. Hem de sakatlanma ve düşme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Bunu yapmanıza gerek yok. Aynı kız dön erkek döndeki gibi. Yani dönüş komutunu nasıl veriyorsak burada da hafif bir ivmeyle partnerime elle bir komut gönderiyorum. Diyorum ki inside döner misin? Sonra elimi yukarı kaldırıyorum. Bütün işi partnerim yapıyor. Zaten dönüş tamamen ona ait. Şunu şöyle kafanıza yerleştirmenizde fayda var. Biz bir alan işgali yapıyoruz. Bir ben hareket ediyorum, bir partnerim hareket ediyor. Sırasıyla yapıyoruz bunu. Ben yönlendiriyorum, o gerçekleştiriyor. Ben komut veriyorum, partnerim gerçekleştiriyor. Aynı şekilde diyorum ki geç. Partnerim de geçiyor. Bunu unutmayın. Kontrol her zaman erkektedir dans, eşli danslarda ama partnerinizi de iyi yönlendirmek gerçekten zordur. Çünkü partnerinizi yönlendirmek için devamlı pratik yapmak zorundasınız. Bunun altını çizeceğim. Devamlı pratik yapın. Altına not geçeceğim yani. Müzikle beraber yapacağız. Bizimle beraber tekrar etmeyi unutmuyorsun. Hande'ye de çok teşekkür ederim bana yardımcı olduğu için. Şimdi müzikle beraber, benimle beraber tekrar etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5, 1, 5.